Biz gidiyoruz ama vallahi araba yolu abi. Hiç mantıklı gelmedi bana yani. Neyse şu yoldan gideceğiz. Başka yapabilecek bir şeyimiz yok. Buralar da nasıl satayım nasıl? Şey içine gömülüyor. Gelen giden bakacak, yapacak bir şey yok. Oradan gösteriyor çünkü. Shuttle var. Shuttle ne zaman geleceği belli değil. Taksiye de para vermek istemiyorum. Vaktim var zaten. Yürüyerek de zaten on dakika otobüs durağına. Biraz yürüyelim, ne olacak? Bak şimdi ne yapacağım. Yola çıktığım için çantanın ışığı var. Onu yakacağım. Gelen bana çarpmasın. <laughs> Zaten bir de şey, trafik yok yani, böyle bir baskı veren bir trafik olmadığı için yolda boş gideyim. Işığı da yaktım. Yeter. Dörtlüler yanıyor benim yani. Ben de bir arabayım şu an, bana dokunamazlar. Tazminat davası açarım. <laughs> Oklahoma yerlileriyle meşhur. Tulsa. Bu inekler var ya böyle kocaman devasa boynuzları oluyor. Hatta arabalar falan takıyorlar. Onlarla meşhur. Daha bakalım nelerle meşhur göreceğiz. Şimdi ben sadece odaklandığım şey maraton. Maraton daha önemli benim için. Maratondan sonra vaktim var zaten. Bir gün kalacağım gezmek için müzeleri, etrafa. Bir günde zaten akşam saat on birde benim otobüsüm. O bahaneyle bir kere daha gezmiş olacağım. Sadece şu çantayı bırakmam gerekiyor. <clears throat> Merkezi bir yerde. E gençler, koşarak Amerika'yı geziyorum. <laughs> Şaka bu yana, vallahi koşarak Amerika, bildiğin Amerika'yı koşarak geziyorum.
Yeni yerler görmek, yeni insanları tanımak, bilmek, öğrenmek. Yani gezerken daha hello, kız bana el salladı. <laughs> Herhalde yardım etmek istedi ama şey sandı, oto, otobüs, topçu sandı beni belki de ama otostopçu değilim. Neyse. Yani kendinizi geliştiriyorsunuz. Yeni bir enerji katıyorsunuz vücudunuza. Hoş oluyor. E, yabancı bir ülkede geziyorsan o ülkenin dilinin daha iyi kavruyorsun. Yeni şiveler öğreniyorsun. Sürekli kol, kulağın duy, doluyor ve duyuyor. Oradaki yaşamı görüyorsun. Nasıl yaşıyor insanlar? Ne yapıyorlar? Ha, yanımdaki adam mesela, ben şimdi bulutların güzelliğinden bahsediyorum. Yanımdaki adam benden yaşça büyük. En az on yaş büyük belki de. Belki de on beş yaş. Uçağa oturduğundan beri uçak inene kadar oyun oynadı ya. Ortaokul çocukları gibi. <laughs> Hoşuna gidiyor demek ki, ne yapsın. Ama yani hayat bu değil. Hayat sürekli merak. Sürekli araştırmak. Sürekli yenilenmek. Sürekli öğrenmek hayat. O zaman hep nefes alıp veriyorsun. Böyle nefes alıp veriyorsun. Hayat bu. Öbür türlü kendi mahallesinden çıkmayan insanlar var. Ölene kadar ya, düşünsene, ölene kadar. Mahallesinden, köyünden, evinden, şehrinden çıkacaksın. Bir bahane bulup çıkacaksın. Gerekirse en yakın mahalleye gideceksin ama çıkacaksın. Çünkü gezdikçe daha çok görüyorsun. O zaman anlıyorsun ki hayatta en önemli şey bir, sağlık. İki, öğrenmek. Bu ikisini gerçekleştirdiğin zaman senden iyisi yok, onu söyleyeyim yani. Ben de böyle maceralar yaşıyorum. Bu da benim askerlik yaptığım Samsun'daki karargaha benziyor. <laughs> Asker kışları da böyle tek katlı bu renkte olur. İşte şuradan bakayım, sağa mı döneceğim, ne yapacağım. Bakın ne buldum Tulsa'da. Çok güzel değil mi? Ha, bunlar yeniyor mu acaba işte? Ben pek anlamam bunlardan. Zehirlenmeyelim.
Şuradan sağ gösteriyor. Sağa döneceğim. Karşıya nasıl geçeceğiz ya? Otoban falan olmaz. Lan Levo macera yaşayalım dedik de abartma. <laughs> Top gibi oynar arabalar. Seni görmezler. Bir gelen vurur, bir giden vurur sana. <laughs> Uba! Bir zamanlar Levent vardı Tulsa'da. Top gibi oynadılar onunla. <laughs> Welcome to Tulsa. Okay. Okay. Şuradan sağa gireceğiz. Sağa gireceğiz. Orada hep araba yolu abi işte. Neyse. Kimseyi rahatsız etmeden gireceğiz. Başka yol yok. Yol buraya gösteriyor çünkü. Bunlar karınca yuvası galiba. Bunları şey yapmayayım. Şikayet ederler burada. Görürlerse ezdiğimi mezdiğimi ezmeme dikkat edeyim. Anında şey. Ha burası bak eski yol. Yok eski yol değil ya. Eskimiş yol diyeyim. Heyecan yaptım. altmış altı ile karıştırdım. Şimdi şurada durup tekrar bir bakayım olaya. Oh baba da geliyor ha. Baba da geliyor. Güzel araba. Düz devam ediyoruz. Kendime macera, arabanın yolun üstünde yürüyorum. Allah'tan burada çok araba geçmiyor. Bir de otoban değil ya. Köşe bir yol. Baya bir Oklahoma, Oklahoma'ya geldim yani. <laughs> Şu koku, şu görüntü hemen anında çocukluğumu hatırlattı. Çünkü böyle, böyle güneşin altında şu topraklarda biz yatardık, top oynardık. Ay be. Ne güzel duygular. Burada da yollar bozuk yapmıyorlar. Hatıra diye bırakmışlar galiba bunları, eski yol diye. İyi ki bu çantayı almışım ya. Arabamla, el arabamla çektim şu çileye bakın sizin için. Beni izleyeceksiniz diye. Normalde şurada düz yol varken burada yürüyorum. Niye? Beni izleyin diye. <laughs> Amerika'nın kötü hallerini görün. Çok kötü bir ülke. Gelmeyin. Gelme. <laughs> Ya buraya gelip de gelmeyin diyenler çok komiksiniz ya. Bak abi akıllı soldan gidiyor. <laughs> Korktu benden. Yoluma çıkmadı. <laughs> Bildiğin havaalanı turluyoruz. Vay, eski bir yangın su musluğu buldum, vay be. Eski bu yani bayağı. Müller. Alman galiba. Teller geçince sağa dönüyoruz. Görüyor musunuz yerdeki bu tümsekleri? Aşağıda ya köstebek var ya da bunlar karınca yuvası gibi geliyor bana. Köstebek galiba. Karınca yok çünkü. <clears throat> Araştırmacı bir maratoncu oldum sizin için. Görüyorsunuz bu tarihi eser bir tabağa benziyor. <laughs> Taş devrinden kalma. <laughs> Abi bu pislikleri <laughs> buraya geçerken nasıl fırlatabiliyorsunuz ya? Yani bu çöpler niçin burada? Ne arıyor? Nasıl geliyor bu çöpler buraya? Ben anlamadım ya.
Şu çöpler buraya nasıl geliyor ya? Ben anlamadım. Şu kağıtlar mesela. Yani nasıl, nasıl geliyor yani? Hiç mi utanmıyor musunuz ya bu kağıtları buraya atmaya? Arabanızda dursun, geçerken bir çöp tenekesine atın abi. Buraya atılır mı? Buraya? Şuraya bak. Zamanım yok. Yoksa sizi topa, toplardım. Ben öyle huylarım var benim. Poşetim oluyor mutlaka. Doldura doldura gidiyorum. Ulan gittiğim yerde bir de otobüs kalkmış mı? Yani otobüs durağını kaldırmışlar. <laughs> E Uber çağıracağız. Yapacak bir şey yok. Bayılacağız elli dolara. Böyle şey olur ya. Elinde çantasıyla, eşyalarıyla başka bir ülkeye ya da başka bir şehre gidersin iş bulmaya, iş bakmaya. Onun gibi oldu şimdi. İşe, iş buldum, işe gidiyorum. Patronla görüşmeye. <laughs> Evet, asfalttan çıktık. Betonarme yola geldik. Orada daha kolay sürüyoruz arabayı. <clears throat> Ben neler açmışım ya. Otele mi gidemeyeceğim buradan? Bu nedir ya? Oh, çimlerin kokusu ne güzel. Rüzgar vuruyor böyle. Otların kokusu geliyor. Burada da yollar yama. Görüyorsunuz. Yamalı bir yolu var Amerika'nın. Terk edin ben burayı ya. Beğenmedim. <laughs> Ah, çok güzel ya. Ta oradan döndüm. Az bir şey kaldı ya. Şu arabanın girdiği sol taraftan gireceğim. Ondan sonra otobüs durağı. Navigasyon gösteriyor ve şaşmıyor da genelde.
American Airlines. Bu bizim şeye benziyor. Eski Türk Hava Yolu'nun <clears throat> Yeşilköy bölgesine giden arkadan bir yol vardır. Orada mesela böyle onların şeyleri var. Aynı böyle depoları falan. Oraya benziyor. Evet. Sola dönüyoruz. Karşıya geçiyoruz. Orada otobüs durağı. Ha, kolay geldim. Zor değil. Ya artık bu dünyada, yeni dünya düzeninde böyle imkanların olduğu bir şeyde. Mesela düşünsene, ben şimdi navigasyon yok. Sor babam sor. Ya da ona o taksiye bin oradan in, ona bin oradan in. Değil mi yani? Eskiden nasılmış bir şey. Şeyi düşünsene mesela, telefon olmadığı günleri. Mesela bu Amerika'ya geliyorsun. Hani Türkiye'de telefon olmasa da olur da Amerika'ya geliyorsun. İngilizcen yok. Telefon sistemi de yok. Düşünsene bin dokuz yüz yetmişler, seksenler, seksenlerin ortası. Gerçi doksanlarda burada başladı telefonlar ama sen olmadığını düşünsene sen. Adam sana diyor ki şu saate şurada ol diyor. Gelmezse adamın gelip gelmeyeceğini nereden biliyorsun? Ya da sen otobüse geç kaldın işe. Aslında işe gidiyorsun ama adam senin gelip gelmeyeceğini nereden bilecek? Birbirinize ulaşamıyorsunuz yani. Hasiktir, bu neymiş be? Apache, Tulsa, Oklahoma. Ha. Orada bir fotoğraf çektirmem lazım. Güzelmiş o. Apache, vay be. Apache Tulsa'daymış. Oklahoma'daymış demek ki bak. Vay. Güzelmiş. Evet abisi, geldim. Şimdi solda otobüs durağı. Bir otobüs durağına benzer bir durak var mı? Ha, şurada solda galiba, bak orada. Evet. Otobüs gelmeden, aha vallahi geliyor. Yok ama o. O otobüs mü lan? Yok. O skol basmış.
Evet, otobüs durağı orada. Bak üç yüz yirmi, tamam. Buna bineceğim ama bu tabii öbür tarafa gider. Ben öbür şeye bineceğim. Gelen, ulan şu karşıdan gelen olmasın? Her yerden geliyor otobüs. Benimki bu üç yüz yirmi. İyi de oraya nasıl durma şeyi vermişler ki ne bileyim. Orada otobüs mü duruyor? Duruyor demek. Allah! Gelmiş benim üç yüz yirmi. Bak. Durmadı, görüyor musun? Gördü beni, işaret yaptım. Ulan seni. Amına kodum zencisi. <laughs> Irkçı. <laughs> Yok ya. Zenciydi de şaka yapıyorum canım. Mantıken yani burada nerede otobüs dur- durur ki ya? Bak yazıyor işte otobüs durağı abi. Tulsa. Duracak yani eşek gibi. Bus stop bak. Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Buradaki evler de şeye benziyor. Hani bu Amerikan sapıklarının yaşadığı evler var ya. <laughs> E geldin, evde yoktun. <laughs> Geldik. Bak şimdi öbür <laughs> otobüs iki otuz dörtte gelecek. Yani buradan beş dakikadan kırk dakika sonra. Ulan görüyorsun, elimde bavulum var. Koşuyorum, işaret yapıyorum sana da burada durmuyorsun. Basıp gidiyorsun. Neyse bekleyeceğiz. Otostop yapmak istemiyorum. Otostop da yapabilirim ama gerek yok. Bekleyeceğim. En azından otobüs durağını buldum. Biraz beklerken bari sizin için arabaları çekeyim. Bak o karşısı. Bak sen gel ta Türkiye'den bu karşıki bina. Apache'lerin dükkanını bul. Aa babaya bak. Oklahoma. Yakıyor, yakıyor. <laughs> <laughs> Yakıyor abi adam, nasıl bana el yaptı. Yakıyor abi arabası. Ya Apache'ler. Çi hon ti tan. Yo bu Çinceydi ya. Apache'ce nasıl konuşuyoruz ya? Bu da herhalde Japoncaydı ya. <laughs> Apache, herkesin şivesi. Abi binlerce ya. Ya binlerce, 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 binlerce dil var ya. Bu nasıl bir şey ve kaybolmuş dilleri de şey yapmıyorum yani. Datça'ya gitmiştim ben orada bir bin beş yüz yıl önce yüz bin kişinin yaşadığı bir şey var orada. Meşhur Datça'da Roma'dan kalan bir yer var, şehir. Abi adamların kendi dinleri var. Kendi konuştukları bir dil var. Düşünsene, yok olup gitmişler ama yani o dil yok yani. Anlatabiliyor muyum? Yani insanların kendi şeyi var ya. Sen söyle, nasıl söyleyeyim hani ee, üretmişler ya, geliştirmişler. Sonra yok olmuş gitmiş yani, düşünsene ya. Ne enteresan bir dünya ya. İnsanların yapamayacağı şey yok gerçekten ya, hakikaten. Allah nasıl yaratmışsa bu varlıkları. Hem piçlik bunlarda hem iyi şeyler bunlarda abi. Yaratıyorlar yani, yapıyorlar. Lan sevaptır, şu kulunuzu biriniz alsın, biriniz dursun bir alsın. Hiç mi vicdan yok sizde lan? Amerikalı değil misiniz lan? Bütün dünyanın gücü sizde değil mi? He? Ne oldu? Sen ne tatlı bir şeysin bakayım öyle bana. Güldün mü sen? Seni gidi seni. He. He, evin sağda ya, onun için beni almak istemedi. Tamam. Oo, motor geliyor. Sola dön bakayım bir görelim seni. Ah, sağa döndü. Abi bu, bu memlekette kamyonla yaşar. Bak adamların kamyonlarına. Bu memlekette kamyonla yaşayacaksın abi. Kamyon, kamyon, kamyon. Yani paslansa da kanser oluyor ya bu de, hani teneke gibi çürüyor ya bu kamyonlar. Onda bile kullanıyor adamlar abi. Hani bizim Türkiye'deki gibi. Ulan üç yüz yirmi. Eninde sonunda geleceksin. Eninde sonunda üç yüz yirmi. FedEx. Tom Hanks meşhur etti lan sizi. Ta karşıda FedEx. Adam nasıl meşhur etti? O filmi kim kurgusunu yaptı ya? Kim yazdı o filmi? Çok enteresan filmdi. Hem FedEx'i meşhur etti, hem Tom Hanks'i bir daha meşhur etti. Hem de şey, yani hayat mücadelesindeki yaşam gücünün ne kadar, nerelere kadar sınırlarını zorlayabileceğini gösterdi. Yani helal olsun yani.
Ben burada dursam mı acaba ya? Bayağı bir demeç veririm ben burada dursam. Baksana böyle üç yüz yirmi direğin altında. Bayağı bir röportaj yaparım yani. <laughs> Abi üstüme çıksaydın amına koyayım ya. Bu sağda ne varsa herkes sağa giriyor. Evler falan mı var acaba? <clears throat> Ulan üç yüz yirmi yakacağım seni, yakacağım. Ya sen ya ben. <laughs> Abi şuradayım. Otobüs şurada. Otobüs kırmızıda durdu. Ben koştum ta şuraya geldim. Pezevenk durmadı, bastı gitti ya. Gördü halde beni, bastı gitti ya. Aha kaldım burada, bekliyorum şimdi. kırk dakika otobüs bekleyeceğim. <coughs> Yani otobüs şoförüyle ben orada, o orada duello ettik resmen yani. Kovboy filmlerindeki gibi. Korktu kaçtı gitti. <laughs> Sıkacaktım ayağına. Ha ben lazım ula vuracağım seni dedim. Korktu kaçtı gitti. O işen bak. Ya burada şimdi kimseye de otostop yapmak istemiyorum abi. Yani ne olacağını bilmiyoruz ki. Gay mi çıkar, sapık mı çıkar? Kadınlara yapsam, yapsam mı yapmasam mı? Hani ne bileyim, hani kadın daha sanki biraz daha güvenilir gibi. Alırlar mı almazlar mı? Bir de çok sakat bir yerdeyim abi. Ya şurada beklemem lazım ki araba şurada dursun. Burası tam böyle kilit nokta. Otobüsü buraya durağa da nasıl yapmışlar ben anlamadım. Burada otobüs mü durur ya bari şuraya, şuraya bir cep yapsaydınız ya. Ben de geldim birden hemen Oklahoma'nın belediye başkanı adayı gibi. <clears throat> Bak burası satılıkmış ha. Buraya ne olur ki? Ne yapılır ki buraya satılık, kiralık?